Ay.
Sen Train biliyor Train.
O gitti.
Aynen. Nereye attın ama? Çekiyor muyduk lan biz?
Ha çekmişler, ben de Deagle aldım.
Şunu atayım da geliyorum.
YouTube kanalına Matut abi ben de geldim, çok iyi gelmiş. Teşekkür ederim kardeşim.
Var mı Enes?
Aradım göstermiyor şu an.
Bir tane A'da var.
Kulübü.
Hatta iki.
Oo amına koyayım, neler yapıyorum lan.
B kurduk.